Hakim, Hakim tarihinde Ebu Said bin Hamid Abdullah'tan ravi silsilesiyle o da Abdullah bin Beride'den, o da babasından rivayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet yeryüzünde Allah'a ibadet edilmeyen bir yüz sene geçmedikçe kopmaz.
Bakın yüz yirmi diye e, bu ilgili hadisle ilgili onun benzeri o kadar çok hadis var ki hepsi e, ahir zamanın yüz yirmi yıl olacağını gösteriyor.
Evet.
Yani yoksa güneş batıdan sonra doğduktan sonra e, yüz yirmi yıl yaşayacaklar e, şeklinde bir ifade doğru değil çünkü eğer imtihan yoksa dünya da olmaz zaten. Yani dünyanın bir amacı yok. Adam niye yaşasın? Yani niçin? E, imtihan olmayan bir insan niye yaşasın?
Ne yaşasın?
Değil mi?
Doğru.
İnşallah.
Evet.
E, güneş batıdan doğduktan sonra zaten çok büyük depremler ve zelzelelerle şey başlamış oluyor. Kıyamet başlamış oluyor. Ve imtihan kapısı kapanıyor ve melekler inmeye başlıyorlar.
Evet.
Öyle bir ortamda adam gidip ticaret yapacak dükkan